Oğlum en çok balığı var ya, ben tutacağım şimdi, göreceksiniz. Hepinizden fazla tutacağım.
Hadi oğlum oradan nasıl tutacaksın balık? En iyi olta bende bir kere. En çok balığı ben tutacağım.
Hayır, ben tutacağım, göreceksiniz. En iyi ben tutacağım.
Oğlum bu işlerin oltayla olmadığını öğreneceksiniz birazdan. En iyi olta değil, en iyi tutan kazanır.
Hadi oradan ya.
Göstereceğim size. Şimdi göstereceğim. Bak en uzağa da ben attım zaten.
Ha, oğlum benim oltamın üstüne atma ya, oltalarımız karışacak ya.
Lan.
Yürü git Jeko, yürü git.
Lan ben seni tutacağım, gel lan buraya, seni tutacağım, gel bakalım.
Ya ne yapıyorsun, manyak mısın? Bırak beni ya.
Ah lan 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 suyun içine düştüm işte, her yerim ıslandı ya. Of. Hı? Lan bir dakika oğlum, burada kan var, bu benim kanım mı lan, ne oluyor?
Oğlum oltayı bana attın işte.
Hı?
Bana atınca oltayı gördün mü? Kanım çıktı. Of ya.
Bir dakika oğlum, bu yeni bir kan değil ki, kurumuş gibi olmuş. Şimdi akmış olamaz, bu kimin kanı?
Benim bir yerim kanamıyor değil mi? Baksanıza bir ya sağıma soluma.
Yo, hiçbir yerin kanamıyor.
O zaman yani bilemedim. Bir başka var mı etrafta bakalım? Bir şey olmuş olmasın hayvan falan.
Yo oğlum bir dakika bir dakika, bu hayvan kanı da olabilir ama insan kanına daha çok benziyor.
Sen insan kanını nereden biliyorsun Jeko ya? Bilmiyorum ya, bilemedim. Hiç hayatımda bu kadar fazla kan görmedim ben. Çok korkuyorum ya. <laughs>
Evet evet, burada esrarengiz bir şeyler olmuş olabilir. Şöyle bir bakalım, bu kanların devamı var mı? Allah Allah.
Burada, burada, burada işte burada kan var.
Ha? Nerede lan, nerede?
Hı? Bakın burada da kan var.
Oha, harbiden lan aynısı. O kanın aynısı burada da var. Demek ki izler yukarıya doğru devam ediyor. Ne yapsak, gitsek mi?
Bence bir takip edelim ama yani kötü bir şey görürsek kusura bakmayın, ben giderim. Böyle şeylerden çok korkuyorum çünkü.
Evet ya ben de çok korkarım. Oğlum gitmesek mi ya? Gitmesek mi?
Olur mu oğlum öyle? Belki birinin başı beladadır. Ona yardım ederiz yani. Gelin hadi gelin. Hı? İzler şuradan devam ediyor. Bakın burada da var kan izi.
Evet ya, çok korkutucu.
Oha.
Ben dayanamayacağım galiba ya. <laughs> Bilmiyorum gitsem mi? Neyse hadi bir gidelim bakalım, çok merak ettim.
Oha ya, bu kanlar ne oğlum böyle? Karşıya devam ediyor. Yüzerek karşıya geçelim. Şuradan devam ediyor.
Lan!
Hı? Ne oldu?
Hı? Burada.
Oğlum bu ne Jeko?
Hı? Lan lan bu ne böyle? Aa lan ben bunu tanıyorum. Bu Lia değil mi? Hayır.
Ha evet, bu Lia. Lia ölmüş.
Nasıl ölmüş Lia? Bizi duyuyor musun? Lütfen cevap ver Lia, orada mısın? Lan bütün bu kanlar Lia'nın kanları mıymış?
Oğlum hayır.
Bana bir şey oluyor. Ben, ben, ben böyle ceset görmeye dayanamam. Ben gidiyorum. Çok kötüyüm. Hastaneye gideceğim. Fenalaştım.
Lan şey dur dur, bizi bırakma burada.
Lan nereye gidiyor?
Ya şuna bak, kan tuttu galiba onu. Ama ben de kötü oldum ya. Lia'ya baksana, kim yaptı bunu Lia'ya?
Bilmiyorum. Belki de bir canavar yapmış olabilir mi? Ormanda canavarlar olabilir yani.
Zavallı Lia, seni çok severdim. O bizim çok yakın bir arkadaşımızdı. Bunu ona kim? Hı? Lan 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 geyik geliyor, geyik geliyor, Rio Rio.
Hı?
Geyik mi öldürdü lan bunu?
Burayı terk edin. Burayı terk edin.
Anneciğim Rio gel gel, biz de ölmeden bir an önce buradan kaçalım.
He.
Sonra tekrar geri geliriz. <laughs>
Evet oğlum kaç kaç.
Cesetlere bayılırım.
Hayır olamaz. Lia'nın oradaki vücudunu alacak galiba bu. Ne yapıyor bu? Kan kokusuna gelmiş olmalı bu geyik.
Olabilir evet.
Heh, hayır, Lia'yı aldı götürüyor. Lütfen geri getir onu. O bizim arkadaşımız. Ha, Lia'yı aldı.
Lan nereye gidiyor?
Lia'yı oraya götürdü. Gördün mü? Galiba Lia yiyecek. Hayır lütfen bırak. Ha, gidiyor mu? Gidiyor galiba.
Bunun tadını beğenmedim.
Lan oğlum.
Bayatlamış bu.
İşte gidiyor. Gel kardeşim, arkadaşımızı burada bırakamayız. Lia çok yakın bir arkadaşımızdı. Şimdi onu gidip oradan alacağız. Başına ne geldi acaba? Ve bunu Lia'ya kimin yaptığını bulmalıyız Rio.
Oğlum emin misin? Başımız belaya girmesin bak sonradan.
Girecekse girsin. Lia bizim arkadaşımızdı. Bunu yapmak zorundayız. Kanını yerde bırakamayız. Lia'yı kimin öldürdüğünü bulacağız ve cezasını biz vereceğiz ikimiz.
Tamam Jeko kabul ya. Ben senin arkandayım. Beraber hallederiz bu işi. He?
Sizin burada ne işiniz var lan?
Adamsın be, adamsın. Hı? Lan, lan yine geldi bunlar. Kim oğlum bu?
Oğlum Lia'yı biz mi alsak ya lan?
Hı?
Geliyor da ya ne yapsak ki?
Evet evet, Lia'yı buradan almamız lazım.
Siz mi öldürdünüz?
Ha? Hayır biz yapmadık abi, biz yapmadık, yemin ederim. Sen mi yaptın yoksa? Ha, pislik, o bizim arkadaşımızdı.
Doğruyu söyleyin lan, siz mi öldürdünüz bu kızı?
Hayır hayır, biz
Hı?
Lan biz yapmadık.
öldürmedik. Biz öldürür müyüz? O bizim arkadaşımız diyoruz.
Git buradan.
Yürü git.
Ne vuruyorsun lan sen bana, ne vuruyorsun? Onu biri öldürecekse o kişi ben olmalıydım. Siz mi öldürdünüz lan?
Hayır biz yapmadık, biz yapmadık. Bırak lütfen arkadaşımızı.
Bu arkadaşınızı öldüren kişiyi bana getireceksiniz, onu ben öldüreceğim. Yoksa sizi öldürürüm, anladınız mı?
Tamam tamam anlaştık. Biz de zaten Lia'yı kimin öldürdüğünü arıyoruz.
Tamam, ben burada bekliyor olacağım. Siz şehre gidin ve kimin öldürdüğünü bulun.
Tamam tamam ama biz yine de Lia'yı buradan alalım. Yani ölmüş de olsa burada bırakamayız. Onu alalım, güzelce mezarlığa götürelim değil mi Rio? Gel hadi, aldım ben.
Tamam al al gidelim. Ya avcı kardeş sen de çok korkunç duruyorsun. Biraz uzaklaş ya. Biraz uzaklaş.
Bekliyorum sizi burada. Katili bulun getirin bana, yoksa sizi öldürürüm.
Ha, tamam tamam, çok korkunç şeyler olmaya başladı Rio. Direkt şehre gidelim kardeşim. Lia'yı ben aldım işte, elimde tutuyorum. Onu gidip layık olduğu gibi güzel bir mezara koyalım yani.
Evet bence de yani gömelim onu. Çünkü böyle açıkta durdukça kim bilir neler gelir onun başına.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lia'nın başına çok talihsiz bir olay gelmiş ve birisi onu öldürmüş. Ama merak etmeyin çünkü biz bunu kimin yaptığını bulacağız. Ve Lia'nın intikamını tabii ki alacağız, o bizim arkadaşımız da. Siz de lütfen her beğeni Lia'ya bir geçmiş olsun. Her abonede başın sağ olsun. Yorumlara lütfen başın sağ olsun yazın. Geçmiş olsun Lia yazın.
Evet. Nereye gömeceğiz bunu ya? Ne yapsak ki Jeko? Yer bulalım buna.
Evet, mezarlıkçı vardı buralarda. Mezarlıkçıyı bulacağız, sonra da Lia'yı mezara gömeceğiz. Ondan sonra da ilk işimiz Lia'ya bunu kimin yaptığını bulmak olacak. Zavallı Lia, sana bunu kim yaptı? He?
Ah, ne oluyor?
Lan lan silah. Ha, polis geliyor. Memur bey, memur bey, bir dakika bir dakika, ne oluyor?
Lan bu ne? Ceset taşıyorsunuz. Birini mi öldürdünüz siz?
Hayır polis abi, biz birini öldürür müyüz? Bu bizim arkadaşımız Lia. Biz onu ormanda bulduk.
Nasıl yani ya? Ormanda bir ceset mi buldunuz? Lan bana hiç inandırıcı gelmediniz. Bence sizde bir şeyler var.
Hayır memur bey ya, Rio sen de bir şeyler söylesene.
Ya
Biz bunu ormanda bulduk. Biz yapmadık.
yemin ederiz ya. Vallahi ormanda bulduk. Hatta avcı falan geldi. Zor kaçırdık elinden.
Bunu yapanı bulacaksınız. Eğer bulmazsanız ikinizi de hapse atarım Lia'yı öldürmekten. Şimdi gidin arkadaşınızı gömüyor musunuz? Ne yapıyorsanız yapın.
Tamam memur bey, biz de zaten Lia'yı kimin öldürdüğünü arıyoruz. Ama ilk önce onu mezara koyacağız. Merak etmeyin, onu kimin öldürdüğünü bulacağız.
Tamam, size güveniyorum. Yoksa hapsi boylarsınız. Hadi bakalım.
Tamam tamam Rio, artık var ya bunu kimin yaptığını bulmamız şart. Yoksa bizi suçlu sanacaklar, bizi öldürdük sanacaklar. Hemen şu Lia'yı bir yere gömelim, sonra da gidip bunu kimin yaptığını bulalım.
Ben hapse girmek istemiyorum ya. Hapse girmek istemiyorum. Bulalım ve yani cezasını çeksin. Avcıya götürelim. Öldürsün onu. Ne dersin?
Evet doğru söylüyorsun. Bence burası güzel. Şuraya hemen bir yer kazalım. Bence burası güzel. Şuraya güzel bir mezar kazalım. Evet ve Lia'yı da buraya... Lan lan mezara düştüm. Lan Allah kahretsin ya. Kendimizi gömeceğiz neredeyse. Dur bakalım, şunu da şöyle yaptık mı? Lia'yı da buraya koyalım. İşte oldu. Üstünü kapatmamız lazım. Sen kapat üstünü.
Tamam, ben kapatıyorum ya. Atıyorum şimdi toprağa. Allah şöyle. Şimdi bir de mezar taşı lazım. Mezar taşını koy.
Tamamdır. Mezar taşını da koydum. Artık burası Lia'nın mezarı. Başın sağ olsun. Umarım şu anda cennettesindir canım Lia.
Amin ya amin. Umarım cennettedir ve bize yukarıdan bakıp el sallıyordur.
Evet evet, şimdi asıl görevimize gitme vakti. Lia'ya bunu kimin yaptığını bulma vakti. Gel bakalım, şehirde tek tek dedektiflik oynayacağız.
Evet oynayalım. Bütün kapıları tek tek çalalım. Gel. Polis memuru da belki bize yardımcı olur sonra. Hiçbir şey bulamazsak ondan yardım isteriz.
Evet evet, şimdi şehirdeki herkesi biz bir sorgulayalım. Bakalım kim yapmış, şüpheli birini görürsek.
Hı?
Ha, şey de orada, şey gel bakalım buraya sen, gel bakalım.
Ha, ne oldu kanka ya, ne oldu?
Herkesi sorguluyoruz. Sen de bugün şüphelisin. Bir anda kaçıp gittin. Gel bakalım, sorguya alacağız seni. Lia'yı sen mi öldürdün? Söyle çabuk.
Ya saçma sapan konuşma ya, ne Lia'yı öldürmesi, birlikteydik ya biz, balık tutuyorduk. Hadi bay bay ya, benim işim var, ben evime gidiyorum.
Ha? Lan duruyor bu bayağı bir şüpheli, bir anda kaçtı. Ne yapsak acaba?
Vallahi koşarak da ben de anlamadım ya. Normalde hiç böyle hareketler yapmaz. Yanımızda durmak der.
Evet ya, bunda bir gariplikler var yani. Ondan biraz şüpheleniyorum. Neyse, ona en son bir daha tekrardan sorgularız. Baksana kaçtı gitti.
Evet yok oldu ya. Başka kimin kapısını çalsak ki?
Evet, başka bir eve gideceğiz yani. Tek tek kapıları çalıp herkesi sorgulayacağız.
Tamam, benim kiracıya gidelim ha. Evimi kiraya vermiş. Orada yaşayana bir soralım. Yani tanımıyorum da adamı çok.
Evet doğru, sen evini bir aya kiraya vermiştin. Şimdi gidelim ona bir sorgulayalım. O yapmış olabilir. Sonuçta Şehrimize yeni gelen biri ve o bir yabancı.
Doğru doğru, ben çalıyorum hemen kapısını. Hop aç bakalım aç bakalım, ben geldim ev sahibin.
Hı, ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor?
Gelsene ya, neredesin?
Siz de kimsiniz he? Rio Bey merhaba.
Ha, lan bu Tung Tung Sahur, sen evini Tung Tung Sahur'a mı kiraya vermiştin oğlum?
Merhaba. Evet oğlum, en çok parayı o verdi, ne yapsaydım?
Tövbe tövbe, sana kaç kere dedik böyle tekinsiz kişileri şehrimize alma diye. Neyse neyse, Tung Tung Sahur Bey bizi...
Tung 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 sahur.
Ha? Lan lan aa, vuruyor oğlum, vuruyor bu, vuruyor, niye vuruyor?
Oğlum vurmasana, niye vuruyorsun adama ya? Vurma diyorum sana.
Tung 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 sahur.
Aa bak ya.
Lan bu bize niye saldırıyor? Lan bak var ya, kafanı gözünü kırarım şimdi senin.
Ne vuruyorsun lan? Vurma lan bana, vurma.
Sen içeride kal, duydun mu?
Lan ilk önce sen bize sordun, sen bize sordun. Seni sorgulamaya geldik, eve almayacak mısın bizi?
Almayacağım. Neden alayım? Burası benim evim.
Lan burası benim evim.
Oğlum sen...
Ne demek senin evin?
Ben kiramı ödüyorum. O yüzden benim evim.
Allah Allah bak ya, beni dellendirme, seni hemen çıkarırım evden, duydun mu? Polisle gelirim bak.
Ya oğlum sen niye bunu... Lan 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 Rio'yu aldı.
Ah lan içeri aldı beni.
Oğlum seni de öldürecek. Katil bu lan, katil bu. Silah çıkar, vur şunu.
Ne katili? Ben kimseyi öldürmedim. Ne katili?
Dur dur.
Öldürdün sen, katilsin katilsin, vur onu.
Hayır, ben kimseyi öldürmedim.
Dur Jeko dur, sakin ol. Ya bu öldürmediyse gerçekten o zaman ne yapacağız? Biz hapse gireriz.
Baksana oğlum, konuşulmuyor ki bununla, sürekli saldırıyor. Demek ki böyle saldırgan tutumlar sergiliyor. Yani bu Lia'ya da saldırmıştır.
Ha, Lia mı?
Hayır.
Lia benim çok yakın arkadaşım. Nerede o şimdi?
Ne arkadaşı ya? Lia'nın senin gibi arkadaşları olmaz bir kere, tamam mı? Yalan falan söylemeye çalışma sakın.
Hayır, Lia ile biz arkadaştık. Sürekli Steal a Brainrot oynuyorduk.
Aa evet doğru, Lia o oyunu çok seviyordu.
Aa.
Lia şu anda öldürüldü dostum.
Ne? Lia öldürüldü mü? Ne? Nasıl olur?
Oğlum bu ağlıyor.
Ha, lan lan oğlum.
Bu yapmamıştır o zaman.
Harbiden ya, çok üzüldü Lia'nın öldüğüne. Yani ağladığına göre o masum gibi görünüyor.
Evet.
<laughs> Gidin evimden. Lia'yı da öldürmüşler zaten. <laughs>
Gel Jeko gidelim.
Çok üzüldü ya. Neyse neyse, evet Rio, biz gidelim, onu acısıyla burada baş başa bırakalım. Çok üzüldü ya yavrucak.
Evet ya, çok çok üzüldü. Bilmiyorum ne yapsak ya şimdi. Vallahi kime gideceğiz? Ne dersin Jeko? Başka aklına kim geliyor şüpheli?
Okuldaki öğretmene bir gidelim. Bayağı korkunç bir öğretmen vardı, hatırladın mı? O yapmış olabilir.
Hatırladım. O yapmış olabilir değil. Kesin o yapmıştır ya. Onu hemen sorgulayalım.
Evet ya doğru, bu nasıl aklımıza gelmedi? Okuldaki o korkunç öğretmeni bir sorgulayalım bakalım lan. O mu yaptı yoksa lan o yaptı ha?
Evet.
Hı?
Evet, okul bitti. Ah, gidebilirim evime.
Ha, Labubu öğretmen burada işte.
Ne oluyor ya?
Labubu öğretmen, durun bakalım Labubu Bey.
Ha, ne oluyor be? Ne oluyor? Ne işiniz var burada?
Sizi sorgulamaya geldik. Şehirde çok kötü bir cinayet işlendi ve arkadaşımız Lia öldürüldü.
Ne? Ben Liam'ı tanımam be. Defolun gidin.
Aa!
Nasıl tanımazsın ya?
Ne vuruyorsun hoca?
Yalan söylüyor Rio, yalan söylüyor. Çünkü Lia da bu okuldaydı. Nasıl tanımıyor? Tanıdığı halde yalan söylüyor. Lan sen mi yaptın lan yoksa?
Doğruyu söyle.
Hayır hayır, ben yapmadım çocuklar, sakin olun bir gelin size bir ders yapalım.
Tamam tamam neyse Rio gel ders yaparmış gibi yapalım.
Ders mi?
Bu sırada şüpheli bir şeyler yapıyor mu bakarız. Lia'yı öldürdü mü anlarız.
Tamam tamam mantıklı.
Bakın size gerçekleri söyleyeceğim, tamam mı? Ama bana kızmak yok.
Tamam tamam kızmayacağız ya, siz söyleyin. Siz mi öldürdünüz? Ha Lia'yı siz mi öldürdünüz? Söyleyin çabuk.
Yok yok, vallahi ben öldürmedim ama öldüren kişiyi biliyorum sanırım.
Ne? Biliyor musunuz? Nereden biliyorsunuz? Çabuk söyleyin, biz o kişiyi arıyoruz tamam mı?
Çabuk söyle.
Vallahi söyler miyim bilmiyorum. Size hiç güvenmiyorum çocuklar.
Neden güvenmiyorsunuz ya? Biz Lia'nın en yakın arkadaşlarıyız. Söyleyeceksiniz tamam mı? Söylemek zorundasınız.
Evet.
Söylemezsem ne yaparsın lan artist?
Hapse girersin lan, duydun mu?
Söylemezsen ne yaparız biliyor musun? Seni var ya mahvederiz.
Lan.
Arkadaşımızı sen mi öldürdün? Söyle çabuk.
Bırak lan beni, bırak. Ben öldürmedim ama öldüreni biliyorum diyorum. Bana para verirseniz söylerim.
Ha, lan bu bizden var ya para koparmaya çalışıyor.
Hı?
Bunun hiçbir şey bildiği yok.
Vallahi sana bir ipucu vereyim.
Ne yapacağız o zaman oğlum?
En son Lia'nın yanında sarı birisi vardı.
Sarı birisi mi? Lan Rio, aklıma çok güzel biri geldi. Lan bu şey de olmasın sarı.
Vallahi olabilir. Başka sarı kim var ki zaten şehirde? Al sana bir elmas.
Bir düşünelim.
İsmini söyle.
Bir elmasa
Hmm, şehirde başka sarı yok oğlum. Başka sarı kimse yok. İki tane sarı var tamam mı? Bir tanesi şimpanzini bananini. Bir tanesi de şey yani ikisinden biri yapmış olmalı.
hangisi olduğunu söylememi istiyorsanız on elmas daha istiyorum.
Ya yok ya, biz kendimiz buluruz oğlum, verme. Zaten o kadar paramız da yok bizim.
Evet.
Vermiyorsanız defolun gidin lan, defolun.
Lan ben sana var ya. Neyse güzel bir ipucu verdi bize Rio. Gidelim o ikisini sorgulayalım.
Tamam gidelim. Önce hangisinden başlayalım? Şimpanzini'den mi?
Evet ilk önce şimpanzini bananini'yi bulalım, onu sorgulayalım. Sarı renkli birinin öldürdüğünü söyledi. O zaman şimpanzini de sarı olduğuna göre gidelim hemen bir sorgulayalım bakalım. Nerede bulabiliriz onu? Şimdi onu bulmamız lazım. Birey notların çok takıldığı bir yer vardı. Sen biliyorsun orayı. Götürsene beni oraya. Oradadır kesin.
Aa çok mantıklı vallahi Jeko, helal olsun ya. Gel benle gel. Şuradan sola dönünceydi hemen. Gidelim bulalım onu. Ha bak şurada gördün mü şu bina?
Evet. Aa, evet evet gördüm. Brainrot esirgeme yurdu. Burada sürekli brainrotlar oluyor. Bakalım şimpanzini burada mı? Hı, işte burada.
Aa.
Tam da seni arıyorduk.
Burada.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz Jeko, hoş geldiniz Rio. Brainrot mu evlat edinmek istiyorsunuz? Gelin size göstereyim brainrotları.
Hayır hayır bir dakika be bir dakika. Hiçbir hoş gelmedik buraya. Çünkü çok kötü bir şey oldu. Ve şimdi buraya seni sorgulamaya geldik.
He, ne sorgusundan bahsediyorsun Jeko?
Lia öldürüldü.
Ne sorgusu mu?
Bizim arkadaşımız Lia. Sen mi yaptın? Söyle çabuk.
Hı? Nasıl Rio öldürüldü? Burada işte Rio.
Rio değil oğlum. Lia diyorum. Anlamıyor musun? Lia öldürüldü.
Ne? Lia mı öldürüldü? Kim öldürdü? Neden öldürdü?
Biz de bilmiyoruz ya. Biz de bilmiyoruz.
Sen bugün neredeydin?
Hayır.
Söyle bakalım bize ha şimpanzini.
Ben buradaydım. Bütün gün brainrot esirgemek vakfında burada yani brainrot evlat et- ettiriyordum. Baksanıza üç tanesi yok. Üç tane brainrot evlat edindirttim ben.
Yani tüm gün buradaydın, hiçbir yere ayrılmadın öyle mi?
Hmm.
Evet ya, yemin ederim ben bütün gün buradaydım. Böyle brainrotları ailelere veriyordum yani. İsteyenlere size de verebilirim isterseniz.
Hmm.
Bakın ne kadar tatlı.
Yok yok, biz buraya bir şey için gelmedik. Neyse tamam Rio ya, ben bundan şüphelenmedim. Çok masum duruyor. Bence bu yapmamıştır.
Yapmamıştır ya. Zaten böyle bir yerde çalıştığı için hiç ben beklemiyordum ama yine de sormaktan zarar gelmezdi.
Evet evet neyse, teşekkür ederiz şimpanzini. Hadi bakalım, sonra görüşürüz.
Görüşürüz brainrot, isterseniz gelmeye çekinmeyin, tamam mı?
Tamam tamam merak etme.
Tamam tamam.
Rio kardeşim, oğlum, şimdi bir tane kişi kaldı geriye. O da Shade lan, yoksa Shade mi yaptı?
Oğlum bilmiyorum ya. Umarım şey yapmamış da başka da kimse kalmadı.
Evet ya, doğru söylüyorsun. Sarı renkli başka kimse kalmadı. Geriye bir tek Shade kalıyor. Lan o yapmış. Oraya hazırlıklı gidelim. O da bizim arkadaşımız ama bir kötülük yapmış ve bunun bedelini ödeyecek.
Doğru. Nasıl hazırlanalım? Silah falan alalım mı yanımıza?
Evet evet, silah alalım. Oraya gittiğimizde bizi de öldürmeye çalışırsa çok kötü olur oğlum, düşünsene bir. Silahları alalım ki hazırlıklı olalım.
Tamam ya tamam alalım. Dur ben silah bulayım hemen bize şuradan.
Evet evet, sen silahları ver bize, git polis karakolundan ödünç al. Biz onu bir sorgulayalım lan, kötü o öldürdüyse var ya ben onu öldüreceğim lan, intikamını alacağım Ria'nın.
Vallahi ben de aynı şekilde ya. Dur dur hemen geldim şimdi. Al bakalım silahları. Şimdi biri burada.
Ha, oo tamam, süper bir combat pistol. Of, mermiler de var, tamam süper. Artık var ya o şeyin işi bitti. Hemen gidelim evine. Hemen gel, kaçmış olabilir, kaçmadan gidelim.
Evet gidelim gidelim. Hemen kapısını çalalım. Silahlar da elimizde dursun. Ne olur ne olmaz.
Evet aç kapıyı lan, aç kapıyı Shade, aç bakalım. Senin yaptığını biliyoruz lan, biliyoruz.
Lan ne oluyor lan? Ne istiyorsunuz benden? Defolun.
Aç kapıyı, kırarız yoksa
Aa, ne oluyor manyaklar?
Aç lan.
lan, kırarız lan kapıyı, çabuk açıyorsun.
Hayır açmayacağım. Defolun gidin evimden, defolun.
Kapıyı kırmamız lazım Rio, kır şu kapıyı, kır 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 kır.
Al sana. O girdim şimdi. Nerede? Lan lan burada kanlar var.
Aa, lan lan biliyordum.
Bir sürü bıçak var.
Oğlum Shade'in yaptığını biliyordum lan Rio. Oğlum baksana şunlar her yeri yapmış ya, kanlar burada. Hı, mutfakta, bir de mutfakta bitirmiş Lia'nın işini. <laughs>
Ya oğlum ya. Hayır gerçekten o yapmış. Ne yapacağız şimdi Jeko?
Arka kapıdan kaçtı mı? Yo, üst kata bir bakalım. Gel gel Rio, bulmamız lazım onu. Ve onu adalete teslim etmemiz lazım. O bizim arkadaşımız Lia'yı öldürdü. Ulan yazık ya.
Evet
Heh,
Heh, ne oluyor lan?
dikkatli.
Ne oluyor?
burada lan işte. Burada.
Lan, ha, vuruyor.
Heh.
Lan bizi öldürecek.
Lan vuruyor. Lan.
Lan lan lan.
Öldüreceğim.
Kaç
Rio'yu
Lan
kaç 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 kaç.
öldüreceğim. Öldüreceğim sizi.
oğlum kaç lan kaç.
Hayır.
Heh, heh, sizi de öldüreceğim.
Hayır, ateş ediyor.
Lan oğlum öldürürüm seni.
<laughs>
Rio öleceksin Rio.
Lan lan bize de saldırıyor.
Öleceksin.
Hayır.
Oğlum dur bir dakika, dur dur dur. Katil misin sen?
Öldüm.
Hı, lan.
İşte.
Rio'yu da öldürdü. Neden yaptın bunu şey? İçine senin şeytan mı kaçtı?
Sizden nefret ediyorum çünkü. Leo'yu da, Leo'yu da öldürdüm. Rio'yu da öldürdüm. Sırada kim var Jeko biliyor musun?
Kim var? Lütfen o ben olmayayım. Lütfen o ben olmayayım.
İşin bitti Jeko. İşin bitti.
Hayır hayır hayır.
Hı?
Olamaz. Arkadaşlar şeyin içine galiba şeytan kaçmış. O böyle bir şey yapmaz normalde. Lan öldüreceğim. Aa, beni de vuruyor.
Lan yapma lan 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 çatışacağım çatışacağım onunla.
Öleceksin Jeko, öleceksin.
Aha, geber lan geber.
Iı, ıı.
Aha. İşte işini bitirdim. Lan tüm sevdiğim arkadaşlarımı öldürdü. Önce Lia'yı öldürdü, sonra da Rio'yu öldürdü. <laughs> Arkadaşlar lütfen siz onların geri gelmesi için lütfen videoyu beğenip kanala abone olun. Lia'yı ve Rio'yu seviyorsanız beğenin, abone olun arkadaşlar. Umarım her şey eskiye döner.